Merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Emoji Challenge! Eğlenmeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Başlamadan önce bir like atıp, yorum atıp, paylaşıp abone olursanız çok sevinirim. Ve bu tür videolar daha çok gelir. İlk emojimiz gülen, utanmış, yanakları kırmızı bir surat. Bence kolay olacak. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce yanaklarımızı kızartalım. Yanaklarımız kızardı. Hadi. İkinci emojimiz ağzı açık gülen. Ha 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 ha. Kendimden korktum. <laughs> Vallahi kendimden korktum. Bakın. <laughs> Vallahi. <laughs> Neyse bunu geçelim. Diğer emojimiz dilini gösteren manyak bir emoji. Diğer emoji göz kırpıp bir öpücük veren. Olmadı. Böyle olacak herhalde. Aslında olması gereken buydu. Başlarım böyle kalbin içine. Sıradan emoji. <laughs> Kızmış emoji. Aa. Diğer emoji. Aa. Yine bir meyve ya. Bu ne şimdi? Anladım. Çorabını ördüm olan olan ay olan, gömleğini diktim olan olan ay olan.